Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rüya. Bir önceki videomu izlemişsinizdir umarım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Videoya like atın, güzel yorumlarınızı yapın. Hepsini tek tek okuyacağım. Son sıcak rakamımız 29. Kasamız 5000 ile başladık. Bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum ben de. 29'dan sonra genelde 4-5 geliyor ama bakalım. 24 geldi. O da güzel. O da güzel. Çok güzel. Son sıcak rakamımız 24. Kasamızın günceli 7000. Bahsimizi yaptım. 7.34 aralığına yoğunlaştım bu arada. Bakalım ne olacak. Kasamızı kaçla kapatacağız daha doğrusu. Ben onu çok merak ediyorum. Hadi kızım, güveniyorum sana. Üzme beni. Lütfen. Gelirsin be. Gelirsin, gelirsin, gelirsin. Üzmezsin sen beni. Hadi. Hadi. 27. Çok güzelsin bebeğim. Bizde. Şimdi işte ya tutarsa oluyor 27'de. <laughs> Bakalım ya tutarsa tutacak mı? Bahsimizi yaptım. Kasamızın güncel durumu şu an 8920 arkadaşlar. Toplam bahisim 1800 lira. Son sıcak rakamımız 27. Ya tutarsa diyerek oynadık. Tutarsın ya. Üzmezsin bence. Yaparsın. Bu arada umarım iyisinizdir. Hayat konuşamadım. <laughs> Hayatınızda her şey yolundadır. Tutmadı. Tutmadı. Neden tutmadın? Her şey güzel gidiyordur. <laughs> Son sıcak rakamımız 21 arkadaşlar. Şaka gibi şu an. Ya tutarsa dedim ama sana. Tutmalıydın. Bahsimizi yaptım. Kasamız 6220 güncel durumu şu an. 2700 liralık bir bahis yaptık. Bu sefer tutacak ama. Benim birden sonra genelde küçük rakamlar geliyor ama yine de bizde. Bazen böyle şaşırtabiliyor. Son sıcak rakamımız 28. 2, 5. Oynarım ben kesinlikle. 28 geldikten sonra. Kasamızın günceli 8020. Toplam bahisim 1800 TL. Son sıcağımız 28.
Bu arada oynadığım, önerdiğim firmaları yoruma sabitleyeceğim arkadaşlar sizin için. Çekim konusunda herhangi bir sorun olmaz. Daha yaşayan çıkmadı. Çok güzelsin bebeğim ya. 19 geldi arkadaşlar. 11-18 aralığına dağıtıyorum bahsi. Kasamızın günceli 9820. Toplam bahisim 1800. Tekrardan. Dediğim gibi bir sorun yaşayan olmadı. Sorun yaşarsanız bana ulaşabilirsiniz. Hallederiz. Halledilmeyecek hiçbir şey yok. Bakalım. Bu ikinci videom biliyorsunuz ki. Bu elde nazarlığımız olsun. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Videoya like atalım. Önerdiğiniz, istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda zaten çekiliş yapmayı falan düşünüyorum. Bakalım önce bir büyüyelim. Gelirsin be kızım ya. Son sıcak rakamımız 24'tü. 7-34 arasına yoğunlaştım genelde ama. Bakalım. 27 geldi. Çok güzel. 27 de bende. Ya tutarsa sayılarımdan biri. Ya tutarsa ya bak tuttu olur inşallah. <laughs> Bakalım nasıl. Hadi bakalım. Bizdesin. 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 Bazen çok şaşırtabiliyor ama. Hadi bakalım. Şaşırttı yine. Gerçekten çok şaşırttı şu an beni, anlatamam size. Hiç anlatamam. Şaka gibisin. Neyse, son sıcak rakamımız 23 arkadaşlar. 2-22 aralığına okul varlara yoğunlaştım. Daha doğrusu. Bakiyemiz başladığımız yere geri döndük diyelim. Nasıl kapatacağız çok merak ediyorum ben de. Ben de heyecanla merakla izliyorum sizin gibi. Çok güzelsin. Son sıcak rakamımız 28 arkadaşlar. Genelde 2-5 geliyor ama bence bu sefer küçük gelmeyecek. Ama 28 her gelmesini ben 2'ye 5'e net oynarım yani. Size de bir önerimdir. Siz bilirsiniz yine. Bakiyemiz 12.520. Toplam bahisimiz 1800. Bahsimizi yaptık. Güzel de olacak. Öyle umuyoruz. Bakalım. Üzmeyecek o bizi. Üzdü bizi. Sen de mi ya? Sen de mi? Sen yapma be bari. Şurada keyfi bir şeyler yapıyoruz, anladın mı? Bir mutlu et. Üzme bizi. 35 geldi. 1-17 aralığını oynadım.
Toplam bahisim 4100. Kasam şu an 8420 arkadaşlar. Bakalım. Bakalım ne olacak. Gelirsin be. Üzme bizi. 17 çok güzel. Çok güzelsin bebeğim. 5, pardon 5.35 aralığına oynayacağım. Bahsimi yapayım hemen. Bugün Reel'da da okey oynadık arkadaşlarla. 4 kızdık. Bir tane de samimi oldukları bir erkek arkadaşlar varmış. Onu çağırdılar. Rahatsız olmazsan dediler. Sorun yok dedim, yani hepimiz insanız. Neyse. Sonra bir öğrendim arkadaş yani <laughs> gaymiş. 7 son sıcak rakamımız geldi. Tabii ki. 21-24 aralığına yoğunlaşacağım. Genelde hep öyle yapıyorum ya. 7 gelirse gerçekten bir dikkat edin. Niyeyse 21-24 aralığı geliyor. Kasamın günceli şu an 19.020. Toplam bahisim 3800 arkadaşlar. Neyse orada biz okey oynuyoruz falan. Arka arkaya birkaç kere bitince eşimle ben eşli oynuyorduk. Bunlar bir bozuldu falan. Çok oturmak istemediler geri. Kalkalım dediler. Tamam dedik. 23 geldi. Çok güzel. Mükemmel yani. Şu an geri topluyoruz verdiğimizi fazlasıyla. 2.22 aralığına yoğunlaşacağım genelde. Biraz farklı dağıtarak hislerimizi de işin içine katıyoruz bazen. Neyse. Kalkalım falan dediler. Hesabı ödedik falan. Kalkma yoluna doğru şey yaptık. O hoşlandı çocuk, beğendi. Çocuk da arkamıza kalktı şans eseri. 25 geldi. Mükemmelsin bebeğim. 25'ten sonra dikkat edin bir de. 7-10 arası da gelebiliyor. Yani ben hep genelde onlara basıyorum. Size de tavsiye. Kasamızın günceli 26.120. 5000'den geldik buraya arkadaşlar. Şu an toplam bahisimiz 3600. Neyse arkamızdan çıkmış onlar da. Ben görmedim. Diğer bir arkadaşımız dikkat etmiş. O da dedi ki biriniz bağırarak benim numaramı söylesenize falan. Çocuklar da sanırım içimizden yani kızlardan birinin numarası sanaraktan yazdılar. Bu da nazarlığımız olsun. Demek ki hep tutmuyormuş. Ama ben genelde yine de hep basarım arkadaşlar bu arada. 7-10'a. Son sıcak rakamımız 13. 1.32 aralığına dağıttım.
Neyse onlar da yazmış. Diğer arkadaşım görmüş. Çocuk aradıktan sonra nasıl bir hüsran uğrayacak çok merak <laughs> ediyorum gerçekten. Eğer ararsa size de söyleyeceğim. Eve geldiğimde aradım ama hala arayan olmamış. Arkadaşım da aldılar, ben gördüm numaranı falan dedi. Bilmiyorum ama <laughs> ben de gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak. 15 geldi. 22-36 aralığını oynuyorum ben 15 geldiğinde genelde. Bakalım. Bu arada tekrar edeyim. Oynadığım, önerdiğim firmaları yoruma sabitleyeceğim. Sizin için çekim konusunda da herhangi bir sorun yaşayan hiç çıkmadı ama çıkarsa bana yazabilirsiniz. Lütfen videomu beğenin. Kanalıma abone olun. Bir sıkıntı, bir şey olursa yorumda belirtin. Hadi bebeğim gelirsin. Hadi bebeğim gelirsin. Çok güzel 31 geldi arkadaşlar. 31 de genelde ya tutarsa rakamım benim. Bakalım. 5000'den şu anki kasamız 35.000 arkadaşlar. 5000'den geldik buraya. Bakalım ne olacak. Bakalım. Son sıcak rakamımız 31. Ya tutarsa diyerekten oynadık. Bakalım tutacak mı? Ya tutarsa rakamımız 2 tane çıkmıştı. Bu üçüncü rakamımız. Hadi bakalım. 23. İşte bu sefer tuttu. Mükemmelsin bebeğim. Üzmedin. İyi ki de üzmedin. Bugün çok üzdün ya. 23 geldiğinde de ben genelde 2-22 aralığını oynarım arkadaşlar. Dikkat edin. Kasamızın günceli 42.000. Bakalım ne olacak. Bence bizde ama hadi bakalım. Bu arada sizleri seviyorum. Bu son bahsimdi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle diyorum. Mükemmelsin ya. Mükemmelsin. Kasamızı 51.920 ile kapatıyoruz arkadaşlar.